Susar, her yer kurar, her yer kurar. Yıkın duvarlar, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükerim tüm kollar. Koy koy yine bir kat, olur da geceni bir fark, olur da gece içerin kurak, kapıya çerit. Boş ver geri topla, verdin garen diyorsa, kaybolmuş gidiyorsa, hadi gidiyorsa, hadi gidiyorsa. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geri dönersem yok olayım ben. Oh, sustum Dilara, beni ölmezsem yine ara. Kardeş gibiyim solma ara, biz ne olursun olara. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geri dönersem yok olayım ben. Soştum Dilara, beni ölmezsem yine ara. Kardeş gibiyim soluma ara, biz ne olursun odalara. Kızın susar, her yer kusar, her yer kurar. Yıkın duvarlar, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükerim tüm kollar. Koy koy. İstediğimi tam duymasın istediğimi. Bravo, canısını atma. Trip atma. Trip atma. Versin istediğimi, istediğimi. Sana şeytan duymasın dediğimi, dinlediğim. Sana için kusura bakma. Trip atma. Trip atma. Trip atma. Üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum Dilara, ölmezsem yine ara. Kardeş gibiyim soluma ara, biz ne olursun odalara. Üstüne düşmüş dolunayım ben. Koştum Dilara, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum Dilara, bize olmazsam yine ara. Kardeş gibiyim soluma ara, biz ne olursun. Günlerim bir kere geriye dönersem yok olayım ben.